Oruç tutarken vücudumuzda neler oluyor?
Bugün Hümeyra hocamla bakalım bazı ölçümler yapacağız. Ne olacak ben de çok heyecanlıyım açıkçası.
Kişinin gelişimini Ramazan boyunca takip etmek bizim aslında hedefimiz.
Yani ben açıkçası kilo verdiğimi, inceldiğimi düşünüyorum, hissediyorum.
Şimdi çıkalım tartıya. Valla ben de merakla bekliyorum. Acaba kilo verdik mi, veremedik mi?
Oruç tutarken vücudumuzda neler oluyor? İftarda yemekler, tatlılar derken kimimiz kilo alıyor, kimimiz veriyoruz. Peki orucun beden üzerinde bilimsel olarak ölçülebilir etkileri var mı? Uzman diyetisyen Hümeyra Mutlu ile birlikte danışanı Enes Işık'ın beslenme düzenine dokunmadan oruç tutmanın insan vücuduna etkilerini göreceğimiz bir çalışma yapacak ve tüm bu sorulara cevap arayacağız.
Bugün Hümeyra hocamla bakalım bazı ölçümler yapacağız. Ne olacak ben de çok heyecanlıyım açıkçası. Zannedersem yağ kütleme falan bakılır. Birkaç ölçümler olur diye düşünüyorum. Bakalım ölçüm yapalım, ondan sonra bir daha konuşalım. Ne olacak merakla bekliyorum ben de. Merhabalar hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Hocam çok şükür heyecanlıyım biraz.
Öyle mi?
Tamam.
Güzel, güzel bir sürece girdik, Ramazan'a girdik.
Evet. Evet.
Bugün de zaten bununla ilgili konuşmak için buradayız.
Hı hı.
Özellikle Ramazan'ın başlangıcında birkaç ölçüm alacağız, kan tahlillerimize bakacağız. Hiç beslenmenize bir müdahale etmeden daha sonrasında yine ölçümlerimizi, kan tahlillerimizi karşılaştıracağız.
Hı hı. Aa, bu çok iyiymiş.
Evet.
Yani herhangi bir müdahale olmadan normal beslenme düzenimde ilerliyor olacağım.
Evet. Sizin kendi beslenme düzeninizde aslında burada amacımız şu, oruç bizim aslında fiziksel özelliklerimize ne gibi katkıda bulunuyor, kan değerlerimize ne gibi katkıda bulunuyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok tartışılan bazı konular var. Acaba kas kütlesini azaltıyor mu, yağ kütlesini mi azaltıyor?
Hı hı.
Bunlara bir bakacağız ve değerlendireceğiz Ramazan sonuna doğru.
İlk olarak danışanımız Enes Bey'in oruç öncesi durumunu anlamak için klinik ortamında gerçekleştirilen detaylı vücut ölçümleri ve laboratuvar testleriyle ilk veriler toplanıyor. Bu aşama sürecin bilimsel temelini oluşturuyor.
Şimdi tartı ölçümümüzü alarak başlayacağız.
Hı hı.
Üzerimizde herhangi bir metal yok.
Yok, tümünü çıkardım hocam.
Tabii. O zaman ben cihazı açıyorum. Çıkabiliriz. Zaten ölçüm için de en doğru saatlerden birindeyiz. Özellikle iftara yakın saatlerde ölçümlerimiz daha doğru çıkıyor.
Şimdi bütün ölçümlerimizi yaptık. Öncelikle bir kemik çapını ölçtük. Baktık kemiklerimiz kuvvetli mi? Daha sonrasında bir 3 boyutlu tarama yaptık. Bundan vücudumuzun hangi tipe ait olduğunu belirleyeceğiz ilerleyen dönemlerde.
Hı hı.
Ardından tartı ölçümü yaptık. Tartı ölçümünde bütün kas, yağ kütlemizi, aslında vücudumuzun sıvı kütlesini belirlemiş olduk. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek Ramazan'ın sonunda bizim için. Ben de merakla bekleyeceğim.
Kesinlikle hocam. Ben de çok merak ediyorum. Bu süreçte aradaki parametreler artacak mı, azalacak mı? Ben de bunu heyecanla bekliyor olacağım.
Ramazan'ın başlangıcında Enes Bey'den çeşitli kan tahlili ölçümleri aldık. Bunlar aslında tam kan sayımı, trigliserit, kolesterol seviyeleri, glikoz seviyeleri, bunun dışında vitamin, mineral seviyelerini içeriyor. Bir de Ramazan sonunda aynı ölçümleri tekrarlayacağız. Bunun dışında antropometrik ölçümlerini aldık. Yani vücut ölçüm cihazında biz bütün vücudunu değerlendirdik. Ramazan'ın başlangıcında şu an kas kütlesi nasıl, yağ kütlesi nasıl, bel çevresi nasıl, kemik yoğunluğu nasıl? Bunları yine Ramazan sonunda tekrarlayarak karşılaştırmamızı sürdüreceğiz ve bakacağız tek başına Ramazan orucu tutmanın aslında vücuda yaptığı etkiler neler?
Çok keyifli geçti açıkçası. Hocam yağ kütlemi ölçtü, kemiklerimin çapına baktı. Bence <laughs> beni en çok mutlu eden kısım şu oldu. Herhangi bir beslenmemde değişiklik olmayacağını söyledi. Yani ben baklavayı da götürebileceğim, dürüm de yiyebileceğim. Rahat bir şekilde bu süreci geçireceğim. Bu benim için çok önemliydi çünkü biliyorsunuz Ramazan ayında haliyle acıkıyor olacağız. Bu süreç çok benim için önemliydi. Orucun vücudumda sağlamış olduğu faydaları, değişiklikleri bakalım çalışma sonunda göreceğiz. Ben de çok heyecanlıyım. Heyecanla, merakla bekliyorum.
Şimdi sıra bekleme sürecinde. Çalışmamızda önemli olan Hümeyra Hanım'ın da dediği gibi Enes Bey'in beslenme düzenine müdahale etmeden tamamen doğal bir süreç içerisinde orucun etkilerini gözlemlemek. Hazır bekliyorken biz de orucun tarihsel ve kültürel anlamına bir göz atalım. İnsanlık tarihi boyunca birçok farklı kültür ve inançta uygulanan evrensel bir ibadet diyebiliriz oruç için. İslam öncesi dönemlerde dahi manevi arınma, tanrılarla yakınlaşma, doğa olaylarına saygı ve bireylerin kendilerini disipline sokması gibi farklı nedenlerle uygulanmış. Örneğin Antik Mısır'da tanrılara saygı ve arınma, eski Yunan ve Roma'da ise kehanet ve ilahi iletişim amacıyla oruç tutulurdu. İslam dininde ise oruç, Ramazan ayı ile birlikte özel bir anlam kazandı. Ramazan ayı, Müslümanlar için Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı ay olarak kabul edilir ve bu nedenle büyük bir manevi öneme sahiptir. Aynı zamanda Müslümanlar için oruç tutmak sadece aç kalmak değil, nefsi terbiye ve sabrı öğrenme vesilesidir. Peki tüm bu manevi derinliğin altında bedenimizde neler olup bittiğini hiç düşündük mü? Enes Bey'in yolculuğu tam da bu sorunun peşinde ve işte Enes Bey orucun yarısını geride bıraktı bile.
Evet, bir haftaya geride bıraktık çok şükür. Tabii başlangıçta haliyle biraz yoruluyordum ama şu an daha iyi hissediyorum kendimi. Biraz daha susuzluğa da alıştım diyebilirim.
Ve hafif de rahatlama hissettim. Bakalım gerçekten öyle mi? Sonuçlarla birlikte göreceğiz inşallah. Ben de heyecanlıyım, merakla bekliyorum.
Günümüzde oruç sağlık ve yaşam kalitemizi artıran bir uygulama olarak da görülüyor. Örneğin aralıklı orucu sosyal medyada sık sık görmüşsünüzdür. Bizim çalışmamız bir ay boyunca düzenli tutulan orucun etkilerini araştırması yönünden aralıklı oruçtan ayrılsa da bu çalışma hem geleneksel hem de modern oruç uygulamalarına ışık tutacak. Ramazan'ın sonlarına yaklaştık. Artık değişimin ne olduğunu net bir şekilde görme zamanı.
Çok şu Ramazan-ı Şerif'in sonuna ulaştık. Biraz sonra da hocamın yanına gideceğim. Malum tekrar ölçüm yapacak. Yani ben açıkçası kilo verdiğimi, inceldiğimi düşünüyorum, hissediyorum. İnşallah öyle olmuştur. Heyecanla bekliyorum, bakalım.
Ramazan ayının artık sonuna geliyoruz. Ramazan'ın başında yaptığımız çekimleri bugün yine tekrarlayacağız. Ölçümlerimizi tekrarlayacağız. Güzel bir süreç geçirdik hakikaten. Hafta başlarında görüştük, ölçümlerimizi tekrarladık. Bugün son ölçümlerimizi alacağız. Çok heyecanlıyım ben de bu konuda. Umarım güzel ve sağlıklı sonuçlar almışızdır. Şimdi ölçümlerimizi tekrarlayalım ve sonuçları bir karşılaştıralım.
Hocam merhabalar, hoş buldum.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Hocam çok heyecanlıyım. Yani Ramazan'ın da sonuna ulaşmanın aslında vermiş olduğu heyecanla birlikte. Umarım kilo vermişimdir diye düşünüyorum.
İnşallah. Ara ara biz görüşmelerimizi sürdürdük bu dönemde.
Evet.
Bence güzel bir süreç izledik.
Hı hı.
Bugün tekrar ölçümlerimizi yenileyeceğiz.
Evet hocam.
Bakacağız ne durumdayız. Vallahi heyecanla bekliyorum sonuçları.
Ben de öyle hocam ve benim için korkmadan geçirebileceğim bir süreç oldu. Çünkü herhangi bir diyet uygulamıyor olmak benim için de keyifli açıkçası.
Evet. Evet.
Ben de çok merak ediyorum. İnşallah kilo vermişimdir.
İnşallah güzel sonuçlar ve faydalı sonuçlar bence elde etmişizdir. O zaman ölçümlerimizi tekrarlayalım, sonuçları bir karşılaştıralım.
Tabii hocam.
Şimdi çıkalım tartıya. Valla ben de merakla bekliyorum. Acaba kilo verdik mi, veremedik mi? İsterseniz çıkabilirsiniz.
Evet hocam, ben de çok heyecanlıyım. İnşallah mahcup olmam.
İnşallah. Buyurun, çıkabiliriz.
Tabii.
Çıkıyoruz. Önce ellerimizi serbest bırakıyoruz. Ellerimizi bırakıyoruz. Bekliyoruz. Harika bir sonuç. Valla beklediğimden daha iyi.
Oo evet, süper.
Şimdi üst orta kol çevremize de bakalım. Bakalım burada bir incelme var mı?
Hı hı. Tabii hocam.
Şöyle serbest bırakmanızı rica edeceğim. Serbest bırakabilirsiniz.
Aşağıya doğru.
Burada da ufak bir incelme görüyorum. Gayet güzel.
Oo.
Sonuçların tamamını karşılaştırmaya devam edelim. Şimdi kan şekerimize bir bakalım.
Hı hı.
Geçen sefer yine kan şekeri ölçümü yapmıştık. Merak ediyorum çünkü genelde Ramazan'da insülin ve kan şekeri düşer. Ben de bizimkini merak ediyorum.
Evet hocam. İlkinde 93 sanırsam değil mi?
Evet, ilkinde 93'tü. Şimdi tekrar bir karşılaştıralım.
Bakalım. Evet. Hadi bismillah diyelim. Evet.
Şimdi ilk çıkan kanı temizleyelim. Bekleyebiliriz.
Şimdi şöyle bir bakalım. Gayet güzel. Ben düşmüş görüyorum.
Süper.
Şimdi tüm sonuçlarımızı tekrar bir gözden geçirelim.
Hı hı.
Kalem kalem inceleyelim, olur mu?
Tabii olur hocam.
Şimdi Ramazan'ın başından bu yana yaptığımız tüm ölçümleri karşılaştıralım istiyorum.
Hı hı.
Sonuçlar nasıl gelmiş? İlk önce tabii ki kilo dikkatimizi çekiyor burada. Çünkü başlangıçta ilk yaptığımız ölçümde 81.8 kiloydunuz. Şu an 77.1 kilosunuz.
Oo, çok iyi hocam.
Harika gerçekten.
<laughs> Değil mi?
Hakikaten benim beklediğimden daha da iyi.
Hı hı.
4.7 kilogram vermiş durumdayız. Tabii burada aslında bizim için önemli olan şu.
Çok iyi.
Kastan mı gitti acaba, yağdan mı gitti? Bunu karşılaştırdığımızda bakıyorum ki verdiğimiz kilonun 2 kilogram 790 gramı yaklaşık olarak yağ kütlesinden gitmiş. Bu da çok güzel.
Hı hı.
Zaten bunun sonuçlarını hemen bel çevresinden görebiliyoruz. Çünkü bel çevresi 97 santimden Ramazan sonuna doğru yaklaşırken yaklaşık olarak 92'ye düşmüş.
Evet.
Yani 5 santim incelme var burada.
Oo, çok çok iyi. Yani beden de küçülmüş diyebilir miyiz hocam burada?
Bu da çok güzel.
Yani beden küçülmüş.
Evet, yaklaşık 1,5 bedene yakın bir beden küçülmüş diyebiliriz. Harika bu da. Bence kemer boyundan hissediyorsunuzdur.
Evet.
Pantolonlardan hissediyorsunuzdur. Bu da mükemmel. Çünkü başladığımızda iç yağlanma 7 puandaydı. Şu an yaklaşık olarak 5.5 puanda. Bu da çok güzel.
Hı hı. O.
1,5 puan düşmüş.
Sevindim gerçekten hepsinin olumlu ilerlemesine.
Ben de öyle. Çünkü özellikle karaciğer yağlanması bizim için tehlikeli olabiliyor. Erkeklerde de çok sık görüyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Bizim böyle bu Ramazan ayı boyunca 1,5 puan bunu düşürebiliyor olmamız çok güzel. Üst bedenden zaten 2 kilograma yakın yağ kaybı var. Çünkü başladığımızda totalde üst bedende 13 kilo yağ varmış. Şu an 11 kilo yağ var.
O, burada da bir kayıp söz konusu.
Aynen öyle. Burada zaten kayıp olduğu için hem kolesterol seviyelerinde hem bel çevresinde incelmeyi görebiliyoruz. En önemli şeylerden biri de aslında bizim kan şekerimiz.
Hı hı.
Kan şekerimiz de 93'lerden 88'lere düşmüş durumda. Yani tam bir 5 puan iyileşme var.
Evet.
Bir ayın sonunda Enes Bey'in total kolesterolü azalmış, HDL kolesterolü ise yükselmiş. Bu da orucun kardiyovasküler sistem üzerindeki olumlu etkisini gösteriyor. Ayrıca kan değerinde de bir düşüş var. Bu düşüş de insülin direnci üzerindeki olumlu etkinin bir göstergesi.
Evet hocam ölçümleri tamamladı. Gerçekten çok mutluyum. En önemlisi mahcup olmadım. Yani 4,5-5 kilogram gibi bir oranda kilo kaybım olmuş. Ve ben de gerçekten kilo verdiğimi hissediyordum zaten. En önemlisi de bunların tümünün yağdan gitmiş olması beni çok mutlu etti. Yani çok az bir kas kaybı olmuş. Tabii biraz da bel çevrem inceldiği için artık bundan sonraki süreçte takımlara daha rahat sığabileceğim. Çok mutluyum. Umarım inşallah bu kiloyu korumak nasip olur diyelim.
Ölçümlerimizi ve kan tahlillerimizi biraz önce karşılaştırdık. Gerçekten çalışmalarda da gördüğümüz sonuçları bizim de elde etmemiz beni çok mutlu etti. Burada görüyoruz ki kişi aslında kalp ve damar sağlığını iyileştirmiş. Kolesterol ve trigliserit seviyeleri düşmüş. İyi huylu kolesterol seviyeleri yükselmiş.
Bunun yanında insülin değerlerinin düşmesi bizim aslında ileride yakalanabileceğimiz kronik hastalık riskini azalttığını görüyoruz. Çok az bir kas kaybımız var. Bunun sebebi zaten açık. Çalışmalarda bize bunu gösteriyor. Ramazan'da protein ve sıvı alımı düştüğü için protein seviyeleri, kas miktarı bir miktar düşebilir. Sonuçlara genel olarak baktığımızda hem kalbimizi korumuşuz hem de aslında ileride yakalanabileceğimiz kronik hastalık riskini azaltmışız. Bizim de aslında beklediğimiz hem bilimsel çalışmalar sonucu hem de bizim yaptığımız çalışma sonucu aslında buydu.
Bu çalışma gösterdi ki oruç inançla başlayan, bilimle tamamlanan bir hikaye. Kan değerlerindeki denge, hücrelerin dirilişi, zihnin berraklığı, tüm bunlar insan bedeninin sessizce fısıldadığı bir gerçeği hatırlatıyor. Açlık ruha olduğu kadar bedene de çok iyi geliyor.